OrtaklarTR kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Drift kazalarını izleyeceğiz. Evet. İsterseniz başlayalım. Drift kazaları böyle <clears throat> drift yapmaya çalışırken kaza yapanları izleyeceğiz. Evet, başlayalım. Evet. Yapmaya çalışıyor. Ama çalışıyor bak. Yapmıyor, çalışıyor. Mükemmel bir atlayış. Evet, yarışmacımız Yaşar. Ferro ve vurdu. Lan kalite ne kadar kötü. Neyse, videonun ölmüş. Evet. <clears throat> Merso girdi. Evet. Ne oluyor? B M W girdi. Evet. E kırk altı. Ya sen yapma bari ya. B M W M üç mü ki bu? Değil B M W. Uh. Evet. Çifte telli oynuyorlar. Biz bunlara arabayla çifte telli diyoruz. Ve kötü son. B M W gitme. B M W. Oh. Merso'ya vurdu. Bu da B M W. Oh. Aha. Vurmadı. Kaza değil ki, bunu niye koydunuz? <clears throat> Hayır, dümdüz vurdu bildiğin ya. Öyle bir mallık olabilir mi ya? Dayı ne yapıyorsun? Aha, Türkiye. <laughs> Oha. Sen ne yapıyorsun be kız hanım be? Oraya vursa da sıkıntı olmuyor zaten. Oralar şey yumuşak. Kağıt bildiğin geçer oradan. <clears throat> B M W. Buradan hiç kimse dönemiyor herhalde. Ölüm şeyim virajımdır nedir? Hiç kimse dönemiyor. Ha, bak B M W baksana abi sesinden be Lempa o. Sen ne yapıyorsun be kızım? Nissan. <clears throat> Eski bin miydi o?
La eski bindi galiba ya. Uh. <clears throat> Mazda R X yedi. R X yedi veya sekiz. Mükemmel bir. Hadi. Heh, tamam topladım. Vurmadı. Aa vurmuş, tamponu eline almış. <laughs> Sen ne yapıyorsun be kuzen? Bak bak bak. Evet. Vurdu. Abi, bu ne şeyle oynayıp duruyor? Anahtarla. Car drift en sevdiğim. Aha. <laughs> Dodge. Lan bu Dodge'un bu kadar alçak olmaması gerekiyor. Basmış ya. Gülmeme çalıştığı hissettim kendimi şu adam, adama baksana. Şimdi bir şey olacağı zaten buradan belli. Sen mal mısın? Niye arabanın önüne geç? Ha şimdi bak düşecek bak. Hala tutunuyor lan, oha. Ya düşürmeye çalışıyor bu beni. Bu bunu. Evet. Bir tane video buldum. Müşteri aracıyla drift yapan kaza tamirci çırağıymış. Drift yaparken kaza yapıyormuş. Evet. Geç. Dayı sen bayağı Trex'in kendi araban gibi davranıyor zaten. Aha asıl da el frenine. Yeter işte bak, yeter, çarpmadın. Orada el freni mi çekilir şimdi ya? Evet. Devam ediyoruz. Bunun niye sesi yok? Corvette. Corvette. Lan. Müzik var, büyük ihtimalle müzik kısacağım. Uh. Lan çarptın arabaya, yazık bari kendine değil de. Evet. Porsche. Porsche ve yanaştı. <laughs> Lan şunu alalım. Vurun lan Mustang'i, hiç sevmiyorum zaten. Tamam. Oha. İşte dandik araba, ne olsun? Dandik.
Lambo. Lambo. Evet şöyle. Evet yarışmacımız Yaşar. Vurdu, millet de şaşırdı. Abi Mustang'den sıkıldım artık, yeter. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En kötü drift kazalarına devam. Uh uh. Böyle pat put pat. Aha Arap drift. El freni. Uh. Audi. Audi. Evet Audi G G. Hala da gidiyor. Aha Mazda. Aha bu vuracak. <laughs> Kameraya çeken vurdu. Vuran araba da Dodge galiba. Adam Allah kahretmesin diyor. Evet. Yarışmacımız Yaşar gidiyor. Fadam. <laughs> B M W. B M W gitti. Ha, B M W değilmiş ya. B M W zannettim. Değilmiş. İyi. Böyle B M W'ler kaza yapınca ben acıyorum. Uf. Nasıl daldı adam ha. Duman çıkıyor, yanacak şimdi. M altı düştü lan araba. Aa şey Lada Samara. Samara mıydı? Evet Samara. Lada şeyin Rusya. Uh. Uh. İkisi de aynı yere be. Drift yapmaya çalışan amatörler. Ya o, o Skyline'ı bana versen, G T R olsun. G T R'ı bana ver. Ya B M W. Uf. Gidiyor daha. İşte B M W'yi bana ver. Ben daha iyisini yaparım ya. Ya yapma bak şimdi vuracaksın ha. Sen çok kaşınıyorsun. Abi adam yapıyor. Yapıyor. Ha lastik patladı. Lastik patladı salak. Mazda. U. Lastik. Lan sen hala gidiyorsun ya. Lastik çıktı lastik. Şey gidon mu deniyordu ona? Ne deniyordu işte, çıktı o.
Supratau, kad dalyvis Net atlikę savo tą
Net
Eyvah arkadaşlar şunu bir daha izleyelim.
pasirodymą
Bak bak pat. Adamlar havada.
Matau, kad dalyvis.
Neyse. Evet, adamların havada taklalarını gördük. M altı olmayabilir, altı kırk falan da olabilir altı. Vurdu. Sana o arabanın, aha Tofaş. Aha Türkiye. Ne oldu? Uh, Corvette vurdu. Sen ne yapıyorsun be? Al işte. Evet. Hiç zorlanmadan şöyle. Tık. Belliydi, böyle çok böyle yamuk yumuk geldi. Sen ne yapıyorsun oğlum? Motorcu, aa ne güzel çarptı. A B M ve Ha şimdi o araba geri gelirken niye gaza basmıyor? Ay, debriyajdan birden şey bassana. Az önce izlemiştik bunu, geç. Geç. Bunu da mı izlemiştik? Geç. Tamam vurursun. Adam düz yolda gidemiyor. Bak. Adam düz yolda <laughs> gidemiyor. Şuna baksana, adam düz yolda gidemiyor. Al işte. Bunlar da düz yolda gidemiyorlar. Evet. Devam edebilirim. Devam edebilirim. Sen ne yap? Ay, ah. Ne yapıyor? Dönüyor falan, bir şeyler yapıyor. Adamın kafa kafatasına zarar verdi herhalde çarpınca. Uh, Audi'ye bak diyor. Uh. Tısk, bak çizdi böyle. B M W. Ah, E kırk altı. Evet, Mazda'mız. Ne oldu? Bir şey olmadı işte. Evet, şu üç yüz elli Z'ler çok güzel. üç yüz yetmiş bu galiba. Oradan bir gaz sesi mi geliyor? Lada. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.